Ve biz kadınların, kızların özellikle ilk evlendiğimiz zaman böyle çok kasıyoruz, ilk geceden çok korkuyoruz. Yani bunun için hani öncesinde böyle rahatlamak için neler yapabiliriz?
Evet, bu bizim toplumumuzda yetiştirilme algısıyla ilgili. Biz e, kadınlar, kızlar olarak nasıl büyütülüyoruz Ayşe? Toplumumuzda, çevremizdeki eşimiz, dostumuz, teyzelerimiz, ablalarımız neler diyor? İlk gece ilişkisinde şöyle kanadım, böyle zor oldu, şöyle yırtıldım, böyle ağrılıydı. Hep düşün çocukluk, gençlik, kızlık anılarını. Hep çevreden söylenen böyle cümleler var. Şimdi bunlar bilinçaltımıza bizim yerleşti. Filmleri izledik, Yeşilçam filmleri izledik. Ne gördük sahnelerde?
Çarşaf sahneleri yani.
Çarşaflarda kanlar.
<laughs> Aynen.
Ne oldu? Bekaret kız göstergesi. Ne oldu? Bilinçaltımıza bunlar yerleşti. Biz genç kızlığımızı atlattık, evlendik. Ne oluyor? Bunlar hop gün yüzüne çıkıyor.
Gün yüzüne çıkıyor. Ve şöyle de bir durum var. Mesela e, kiminin kanaması olmuyor, kiminin kanaması oluyor. Yani bu bir bekaret simgesi mi? İlla ben kanayacağım. İşte ya da kimisi diyor çok az kanadı. Kimisi farkında bile olmuyor. Yani hani bu bilmiyorum ya, insanları bir de bu şekilde suçluyorlar, ilk muayeneye götürüyorlar.
Evet, aynen öyle. Bu çok önemli. Kanamak bekaret göstergesi değil. Bunu bilmek lazım. Aslında biz hep diyoruz ya kızlık zarı, kızlık zarı diye. Bu kelimeyi hiç sevmem. Çünkü zar deyince ne düşünüyoruz? Biz orada bir zar var, sanki bir perde var ve ilişki oldu, hop o zar yırtıldı ve ortalık kan revan. Böyle bir şey yok. Zar yok zaten. Zar olsa kızlık zarının kapalı olduğu durumlar, evet biz buna kapalı kızlık zarı diyoruz. İmperfore himen. Bu durumda ne oluyor? Kadın adet göremiyor çünkü orası kapalı. Anladın mı? Orası kapalı olursa kadın adet göremez.
Anladım.
Ama aslında orası yuvarlak bir kas tabakası. Şimdi kimi kadında bu kas tabakası çok sıkıdır ve ilişki esnasında, ilişki olurken buralar yırtılır ve kanayabilir. Bu kanamada nasıl olur?
Hı hı.
Lekelenme şeklinde damla damla kanama olur. E, kimi kızlık zarı yapısı çok esnektir. Kız bekardır, bakiredir. Ama esnek yapısı olduğu için ilişki esnasında hiç kanaması olmaz. Rahatlıkla ilişkiye girer, fark etmez bile. Bu kız da bakiredir.
Hı hı.
Yani kanama olup olmaması bakir, bakirelik göstergesi değildir.
Ama adet kanaması belli bir dönemde gelmesi gerekirken dediğiniz gibi demek ki gelmiyorsa o zarın tamamen kapalı olduğu anlamındadır.
Tabii ki. Bu kızlık zarının kapalı olduğu durumdur. İmperfore himen. Biz buna cerrahi olarak müdahale edip kızlık zarını açıyoruz zaten.